Arcana Camelia'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun. Merhaba yay, yükselen yay, Temmuz ayında bakalım hayatında ne gibi gelişmeler olacak? Uyarılar var mı? Ve özellikle beklemekte olduğun haberler Temmuz ayında sana ulaşacak mı? Buna yönelik bir açılım yapalım. Lütfen açılıma uyumlanınız ve beni dikkatli dinleyiniz. Evet, bakalım yay, yükselen yay. Zaten kendi burcunuzla başlamış olduk. Aynen öyle. Ee, otoritelerle ilgili beklenen haberlerin olduğunu görüyorum. Boşuna sarf edilen bazı emekler var orta yerde ve hayatınızda öyle bir dönemdesiniz ki bir ateş var içinizi yakan ama sadece sizi yakan, etrafınıza zararı dokunmayan, yine Temmuz ayında dikkat etmeniz gereken, sizi negatife sürükleyecek işlerden ve davranışlardan uzak durmalısınız. Ayrıca bazı evrak işlerinizle ilgili hırslanmaya gittiğinizi ve bunun da sizi yorduğunu görüyorum. Temmuz sizin için bir dinlenme dönemi, bir mola dönemi olacak ki siz bu arada değerlendirmeler yapıyor olacaksınız. Yorgunluk hissediyorsunuz. Temmuz bunun için diyecek ki bedensel olarak fazlasıyla yıprattın kendini, biraz dinlen, bir mola ver. Otoritelerle, müdürlerinizle çalışma hayatında bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bunlar arkada kalacak ve artık siz daha dengeli bir çalışma ortamı içerisinde yer alacaksınız. Parasal durumla ilgili olarak daha önceden bazı dengesiz durumlar oluşmuş. Bunun da tekrar bir düzene döneceğini görüyorum. Miras konuları varmış hayatınızda. İşte tekrar Temmuz ayında bu miras konuları gündeme geliyor ve bu sanki biraz da aslında özellikle yaşlı bir kişiden, ailenize bağlı yaşlı bir kişiden gelecek olan miras Temmuz ayında tekrar gündeminize oturuyor ve siz bununla beraber kaderinizde değişiklik yaşıyorsunuz, talihiniz gülüyor ve şans çemberi içerisine giriyorsunuz.
Artık insanlarla aranıza duvar öreceğiniz bir Temmuz ayı sizi bekliyor. Daha yalnızlığa yöneleceksiniz ve yanlış giden bazı şeyleri hayatınızda analiz etme fırsatı elinize geçecek. Gelen mirası lütfen iyi uygulayın hayatınıza, doğru değerlendirin. Çünkü bu sizin için bir fırsat olacak. Daha önceden aslında bu miras konusu gündeme geldiğinde siz hak alamamışsınız. İşte şimdi bunu değerlendirmenin tam zamanıdır hayatınızda. Bakalım. Şimdi ilk haftadan itibaren ani kararlar vereceğiniz ve bir anda fevri olarak hareket edeceğiniz bir enerji var gökyüzünde. Ve siz bir anda hayatınızda aslında beklentiler içerisine gireceğinizi, özellikle bazı dürtülerin sizi ele geçirdiğini veya da geçirmeye çalıştığını görüyorum. Geleceğiniz parlak olsa da şu anda Temmuz ayında bazı şeylerin tam anlamıyla rayına girmediğini, bir hazırlık dönemine gireceğinizi görüyorum. Şimdi siz yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Belki de hayat partneriniz gitmek istemiyor. İşte bu arada kalıyorsunuz. Bazı şeyler tam yerine oturmuyor. Her iki durumda da canınızı sıkan şartlar var. Bununla ilgili ani kararlar vereceğinizi görüyorum burada. Hayalleriniz var, gerçekleştirmek istiyorsunuz ama aklınız o kadar karışık ki parasal duruma bağlı olduğundan dolayı ben bu şartları nasıl sağlayabilirim? Temmuz ayında sizi biraz daha sıkıya alınmış, biraz daha kısıtlanmış görüyorum. Bu maddi konulardan hayalleriniz yüksek olsa da kafa karışıklığınızdan dolayı sıkıntıya düşme olasılığınız çok fazla. Bu ne demek? Bazı kişilerin sizi manipüle etmeye çalışacağını, hayatınıza mücadele ederken siz fikirlerinize müdahalede bulunup sizi kandırma olasılıklarını yakalayabileceklerini gösteriyor. Bu sebepten paranızı lütfen çok iyi koruyunuz. Şans kapınızı çalıyor Temmuz ayında. Özellikle dışarıdan, size çok uzak yerlerden, ülke dışından dahi olsa çok güzel haberler alacaksınız. Olumlu gelişmeler hayatınızda Temmuz'da tezahür edecek. Fakat bu gelişmeler olurken lütfen başkalarına hayatınızdaki güzel gelişmeleri şu anda anlatmayın. Negatif enerjiler özellikle en başta göründüğü gibi Yani e, dost gibi görünen düşmanlar var hayatınızda. İşte bunlar bir şekilde müdahale etmeye çalışabilirler. Çok güzel gelen haberlerle birlikte çok coşkulu bir zamana adım atacaksınız. Finansal olarak katlamalı bir döneme gidiyorsunuz. Lütfen bu parayı iyi değerlendirin. Öyle destekler gelecek ki, öyle haberler alacaksınız ki buna siz bile şaşırabilirsiniz. Ama hazır olun. Mucizeler var Temmuz ayında. Şimdi daha önceki dönemde, aylar önce, hatta geçen sene bir pişmanlığınız olmuş. Güvenmemeniz gereken bir kişiye güvenmişsiniz. Bunun da pişmanlığını halen daha içinizde yaşıyorsunuz. Tekrar Temmuz ayında bu e, Yengeç Burcu dönemine giriyoruz ve girdik. İşte Temmuz ayı diyor ki yengeç özellikleri duygusal ağırlıkta çok fazla olacak hayatınızda. Aynı pişmanlığı tekrar yaşayabilirsin. Buna göre adım atmalısın. Sen güçlüsün. Hayatının da aslında idaresini çok iyi ele geçirebilirsin. Tas tamam oluyor her şey. Maddi, manevi, ruhen, bedenen dinginliğe ulaşıyorsunuz. Ve kendi düzeninizi rahat oluşturabilirsiniz ama şu geçmişte yaşanan güvenle dayalı olan pişmanlık konusu sizi tekrar bir yoklayabilir. Lütfen Temmuz ayında özellikle aynı problemin tekrar yaşanmaması için kimseye güvenmeyin. Kendi başınıza kalacaksınız zaten. Kendi gücünüzün farkına varınız. Bazılarınızın çocuklarıyla ilgili konular gündeme gelecek Temmuz ayında. Çocuklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Bazılarınız işten ayrılabilir. Ev hanımı olmak, çocuklarımla ilgilenmek istiyorum diyebilirsiniz. Daha çok çocuk konularının çok fazla döneceğini görüyorum. Kendinize zaman ayırıp kendi güzelliğinizin bile farkına varmadığınız bir dönem geçirmişsiniz. Yine aslında aynı kuvvet içinizdeyken siz yaşanan belirsizliklerle birlikte öfke enerjisi sarmış sizi. Bir ara ele geçirmiş, işte Temmuz'da tekrar sizi bu öfke enerjisi yoklama yapacak. Kapınızı çalacak. O sebepten evet, güzel şeyler hayatınızda olurken bu güzel şeyler hayra mı şerre mi? Onu çok iyi tahlil edin. Arkadaşlarınız tarafından çok fazla kıskanılıyorsunuz. Gözde durumdasınız. Dikkat çekici durumdasınız. Çalıştığınız iş yerinde, oturduğunuz çevrede, gittiğiniz yerde ister istemez bir dikkat çekme var. Ve bu dikkat çekme aslında kendi avantajınıza kullanmayı henüz bilmiyorsunuz. Bu sebepten dolayı da bu biraz negatif enerjilerin de hayatınıza yönelmesine sebep oluyor.
Size verilen bir söz var. Bu sözün tutulmasını istiyorsunuz. Temmuz ayında bu enerji aktif oluyor. Size verilen e, verilen söz Temmuz'un ilk haftasında e, gerçekleşiyor. Çok hızlı şekilde alacağınız bir haber ya da çok hızlı şekilde geçmişten gelen bir kişi karşınıza çıkabilir. Size müjdeli haberler getirmek üzere ve siz oh be sonunda şükür istediğimi elde ettim. Hayatımda verdiğim emeklerin karşılığını aldım dediğiniz bir hasat dönemine giriyor olacaksınız. Ve şu anda bulunduğunuz yerden ayrılacaksınız. Bulunduğunuz mekanı terk ediyorsunuz. Bu şartları elde edince çok ani olacak bu gelişmeler, onu söyleyeyim. Duygusal açıdan insanlara yardım etme enerjinizin fazla olduğu bir Temmuz ayı. Fakat yardım ettiğiniz için de zarar göreceksiniz. Kalbiniz kırılacak ve hak etmediğiniz tavır davranışlar karşınıza gelecek. Kendinize iyilik yapın. Şu anda karşınızdaki kişilere iyilik yapmaya çalışıyorsunuz ama kötülük bulacaksınız. Bu sebepten dolayı kendi yolunuzu çizerken ben kendime de yeterim, aileme de yeterim, daha başkası beni ilgilendirmiyor derseniz biraz daha işte en başta görünen sınırlarınızı çizme konusu sizin için önem taşıyacak. Çünkü Temmuz ayından itibaren hayatınızda bir değişiklik gerçekleşecek ve siz yeni bir yola çıkıyor olacaksınız. Bu çıktığınız yolda artık daha deneyimli görüyorum sizi. Zor şartlara karşı biraz daha dayanıklı haldesiniz. Mutlu olmak istiyorsunuz, kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz. Ama bu çocuksu duygulardan da korunun lütfen. İçinizdeki çocuksu duyguları ele geçirmeye çalışanlar olabilir Temmuz ayında. Parasal konularla ilgili kredi beklentileriniz varsa bunlar sonuca ulaşıyor. Temmuz ayında kredi beklentileriniz cevap veriyor. Özellikle destek göreceğiniz, yani belki de geciken bir e, beklenen para var, o elinize ulaşıyor. Siz para anlamında bolluğa ulaşırken bir taraftan anneniz de sizin iyiliğinizi istiyor aslında bakacak olursanız. Elinizin para görmesini, rahata, konfora ulaşmanızı istiyor. Annenizle bir diyaloğa gireceğinizi görüyorum Temmuz ayında. Sadece annenizin kendi içsel dünyasında farklı düşünceler içerisinde olduğunu ve sizin hayatınızı nasıl daha iyi hale getirebilirim, şartları değiştirebilirim arayışına gireceğini görüyorum.
Şimdi babanızla aranız pek iyi değilmiş açıkçası ve babanızın agresif enerjisi halen de hayatınızda yer etmiş. Geçmişten gelen sizin agresif olmanızın sebebi babanızmış aslında, baba tarafıymış. Bunlar bilmenize rağmen yine de görmemezlikten geliyorsunuz. Kendinizi kapatıyorsunuz. Yüzleşin lütfen ve hedeflerinizi iyi belirleyin. Sizi hasta eden şeyleri bilmenize rağmen yine yapmaya devam ediyorsunuz. Temmuz ayında yine karşınıza bu enerji çıkacak. Sizi hasta eden enerjilerden ve kişilerden hayatınızı temizlerseniz işte mutlu beraberlik, mutlu hayat, mutlu evlilik ancak o zaman sizinle birlikte olacak. Çalışmaların karşılığı ancak o zaman alınabilecek. Ancak o zaman paranızın değeri artacak kesinlikle. Gizli saklı işlerin, dönen dedikoduların Temmuz ayında fazlasıyla görünmesiyle birlikte sizin arkanızdan da dedikodu yapıldığını birebir yüzleşip, birebir duyup, birebir görebilirsiniz. Çünkü siz aslında olan bitenden haberdar değilsiniz. İşte bunlar karşınıza çıkıyor. Temmuz ayında hayatınızda yüzleşme yaşayacaksınız. Arkanızdan dönen dolaplar bir bir önünüze serilecek sizin ve o kişilerin aslında öyle olmadığını farkına varacaksınız. Ki bu farkına varmayla birlikte siz sanki bir ışık yanacak ve aydınlanacaksınız. Diyeceksiniz ki ben değiştim. Artık insanlara fazla güvenmiyorum. Hayatımın kurallarını da belirli çerçeveler içerisinde yaşayacağım. Kendimi daha iyi şartlara hazırlıyorum diyeceksiniz. Kazanmak, kaybetmek hepimizin hayatında vardır ama siz kazanmaya odaklanacaksınız ve yeni bir girişimde bulunmak istiyorsunuz. Temmuz size yeni girişimler de veriyor. Bazılarınızın mahkemeleri var. Bu mahkemelerle ilgili olarak e, gerekli donanıma sahip olmadığınızı, evraklarınızda eksiklik olduğunu, bu evrak eksikliğinden dolayı da davaya müdahalelerin var olduğunu görüyorum. Bu sebepten dolayı bir kalp kırgınlığı yaşanmış. Aynı şey Temmuz'da tekrar gündeme geliyor. Eksik evrak oluşmasın. Tam olarak lütfen sunumlarınızı yapınız. Çünkü incelemelerden sonra size geri dönecekler ve müdahale etmek için e, bazı kişiler e, tavır ve davranışlar içerisine girecekler. Siz lütfen duygusal olarak kırılmamak için öncelikle iç muhakemenizi düzgün yapın. Sonra da evrak hazırlığınızı sağlam zemine oturtun. Çünkü sizin tekrar doğuşunuz buradaki muhakemenize bağlı olacak.
Özellikle adli mahkemeden işi olanlar, adliyeden, hükümetten e, ve yetkili makamlardan iş bekleyenler, adalet tecelli ediyor, merak etmeyin. Hayatınızda yepyeni bir sayfaya doğru yöneliyorsunuz. Yaylar, sizin için yepyeni bir sayfa açılırken eksik olan hayatınızın parçalarını da görüyor olacaksınız. Bazı şeyler içinize doğuyor ama neden artık görmek istemiyorsunuz? Temmuz'da biraz daha pencerenizi açık tutunuz. Özellikle gözünüzü dört açınız. Bir teklifle karşılaşacaksınız. Bu teklif de hayatınızda yepyeni bir sayfanın açılmasına sebep olacak. Evet. Sorumluluklar fazlasıyla ağır gelmiş olabilir hayatınızda. Fakat siz birilerine destek duyuyorsunuz. Sığınacak bir liman arıyorsunuz. Ama aslında tek destek kendinizsiniz. Bunu unutuyorsunuz. Kendi başınıza yol alacaksınız. Daha dayanıklı olacaksınız. Sorumluluklarınızdan ilk haftadan itibaren sizi kurtaracak bir mucize enerjisi hasıl olacak ve siz çalışıyorsanız başarı elde edeceksiniz. Bir iş yerine başvuru yapıyorsanız orada da başarı sonuç elde edeceksiniz. Eğer evraklarınızı tam hazırlarsanız mahkemelerde de olumlu sonuçlar elde edeceksiniz. Temmuz size başarı veriyor aslında. Ödül veriyor, kutlama veriyor. İnsanlar tarafından tebrik edilme durumunu gösteriyor sizin için. Evet, çok ağır sorumluluklar altındasınız ama yakında kurtulacaksınız o sorumluluklardan. Bunu size müjdeleyebilirim. Evet, duygusal çöküntü yaşamış dokuz ay öncesine bir gidelim bakalım. dokuz ay önce bir kaos, duygusal çöküntü, bir kısır döngü sizi yakalamış. İşte Temmuz'da aynı enerji tekrar sizi tam yakalayacakken bir anda dışarıdan size uzak yerlerden gelen haberlerle motive olacaksınız ve bir şans elde edeceksiniz. Hayatınıza birdenbire gün doğacak. Bunu lütfen avantaja çevirin. Çünkü bu fırsat size koşarak geliyor. Aynı dönemin tekrar yaşanmasını istemiyorsanız çalışın, çabalayın ve fırsatı avantaja kesinlikle çevirin. Beklenen haberler olumlu şekilde geliyor çünkü. Yeter artık bu kısır döngü. Bu kadar kendine eziyet yapılmaz. Sabırla beklenen bir konunun Temmuz ayında gösterge yapacağını görüyorum. Uzun zamandır yeteneklisiniz, kendinize ait olmayan iş yerinde çalışıyorsunuz. Yeteneklerinizi gösteremiyorsunuz. İşte size fırsatlar geliyor. Siz kendi yeteneklerinizi gösterebileceğiniz Sunulan fırsatları iyi değerlendireceğiniz bir ayda olacaksınız. Evet, sistem ağır çalışıyor. Belki bazı şeyler hızlı olmuyor derken insanlar tarafından gözlendiğinizi unutuyorsunuz. Bazı insanların keşfetine düşeceksiniz ve insanlar sizinle ilgilenecekler. İşte o zaman sağlam ve emin adımlarla yola devam eden siz başarınızın tohumlarını serpmiştiniz. Bunun da karşılığını alacaksınız. Şimdi çok kalabalık içerisinde çalışan insanlar için söylüyorum ki maruz kaldığınız enerjiler pozitif olsa da negatif olsa da sizin koruma kalkanınız yok. Kendinize bir koruma kalkanı oluşturmalısınız. Kendinizi şifalandırmalısınız. Bu yüzden de insanlar merak ediyor. Sosyal medya üzerinden stalklanıyorsunuz. Ne yaptığınızı araştırıyorlar. Biraz kapalı kutu oynamanın zamanı gelmiş. Sosyal medyaları kapatabilirsiniz. Kendi özelinizde düzeltmeniz gereken problemlere yönelebilirsiniz. Fazla açık kalıyorsunuz negatif etkilere, kötülüklere. Evet, şimdi aşk hayatınızla ilgili olarak umulmadık, tahmin edilmedik bir problem yaşanmış olabilir. Eğer yaşanmadıysa Temmuz diyor ki aşk hayatınızla ilgili olarak umulmadık, tahmin edilmedik bir durumla karşılaşabilirsin. Sevdiğiniz insandan beklenmeyen bir tutum görebilirsiniz. Ve siz işte burada biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Derken bir anda ayın yirmi birine doğru bir aşk pozitif enerjisiyle birlikte toparlanma içine gireceksiniz. Kendi hayatınızın lideri olurken asıl kendinizi düşünmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Aslında ayın ikinci haftasından itibaren size pozitif enerjiler var. İletişim harika. Merkür gezegeni üzerinizde olacak. Bu yüzden daha önceki talihsizlikler daha olumlu döneme doğru ilerliyor. Kime güveneceğinizi dikkatli seçin. Kiminle ne konuştuğunuza dikkat ediniz lütfen Temmuz ayında. Kendinizi değerli yapmayı bilmiyorsunuz. Bu sebepten dolayı da mücadeleler yaşıyorsunuz. Özellikle Ağustos, Eylül ayları sizin için önemli olurken biraz da içinize dönüp eğitimler alabilirsiniz. Ya da yetenekli olduğunuz konularda kendinizi daha fazla eğitebilirsiniz. Suskun kalacağınızı ve değerinizi anlayan insanlarla arkadaşlık etmek için zamanınızı bekleyeceğinizi görüyorum. Dilekleriniz var olmasını istediğiniz, evet dilekleriniz oluyor ama kendinize biraz daha zaman tanımalısınız. Dileklerinizi dilerken niyetlerinizin temiz olduğunu bilsem de fakat e, mücadeleler hayatınızda çok fazla yer aldığından dolayı bu dileklerinizin gerçekleşme olasılığı biraz zamana bırakılması gerekiyor. Yani zamanın şartlarının sizin için olgunlaşma sürecine ilişmesi lazım. Bunun da süresi iki ila iki buçuk ay arasında görünüyor. İtirazlar var. Hayatınıza hep itiraz ediliyor sizin. İşte bu itirazlarla karşılaşılan dönemde Dik durmalı, kendinizi korumalı, özünüze dönmeli ve kendinizi geliştirmelisiniz özellikle. Şimdi mutsuzluk enerjisi bazen sizi ele geçiriyor. Takıntılar var ya sizi ele geçiren, işte bu takıntılar yine Temmuz ayında sizi ele geçirmeye çalışacak. Sıkışmış bir hayat yaşıyorsunuz. Gitmekle kalmak arasında kalmışsınız ve mutluluğu yakalamak istiyorsunuz ama özellikle Temmuz'un ilk üç haftasında beklediğiniz ne ise haber, para, gelişme, iş yaşantısı, bunlarla ilgili inanılmaz olumlu bir dördüncü haftaya geçiş yaparken işte o kara bulutların dağıldığını, hayatınızda sükunetin, rahatın ve şifanın var olduğunu görüyorum. Bu kadar takıntı yapmanın da bir anlamı yok. Dar çerçeveden bakarken size sunulan fırsatları kaçırdığınızı görüyorum burada. O yüzden de hep gelsin beni kurtarsın birisi, çıkarsın bu ortamdan, şartlar değişsin. Ama siz ne yaptınız? Siz kendiniz için ne yaptınız? Uygun şartları sağlayabilecek işlere başvurular yapmayı denediniz mi? İşte bazı düşüncesel açıdan özümsemeler içerisine gideceğiniz bir ay olacak. Evet, ayın son haftası sizin için çok daha olumlu olurken ilk iki hafta burada gördüğüm kadarıyla hayatınıza mücadeleler, negatif enerjiler, kıskançlıklar, yakıcı enerjiler, müdahaleler, itirazlar ve kaybedilen paraları kazanma çabaları görüyorum. Ama sizin de bununla ilgili pek de bir şey yapmadığınızı, olmayacak insanlarla yaptığınız arkadaşlıklardan dolayı işte bunun da biraz ceremesini çektiğinizi görüyorum. Geçti, az kaldı. Yakında hayatınız dengeye oturacak. Bunun için de sizin şifa çalışmaları yapmanız gerekiyor. Kanalımda bulunan ücretsiz meditasyon videolarını akşam sakin kafayla kendinize haftanın üç gününde bile uygulasanız, kendi kıymetinizi ve değerinizi iyi anladığınızda ve yüzleşmek istemediğiniz gerçeklerle yüzleştiğinizde çok daha rahata ereceğinizi kesinlikle söyleyebilirim. Dua etmekten vazgeçmeyin. Çünkü dualarınız kabul olacak. Bir ara böyle vazgeçme enerjisi yüklenmiş sizde. Olmuyor ki neden dua edeyim diyorsunuz ama kesinlikle dualarınız gerçek olacak. Sadece zaman tanıyın. Cenab-ı Allah'ın belirlediği bazı ödül zamanları vardır. Sizin ödül zamanınız daha önceden olmuş ama siz o fırsatı yakalayamamışsınız. Şimdi tekrar ikinci bir şans geliyor size. Son dönemeçte bu ikinci şansı lütfen hayatınızda çok iyi değerlendirin. Bolluk bereket şansın kapıları size açılırken kiminle ne konuştuğunuza, kiminle ne paylaştığınıza çok dikkat edin. Çünkü aynı güven konularının tekrar hayatınıza dahil olacağını görüyorum. Şifalar olsun sevgilerimle.